Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber size galerimi tanıtacağım. İsterseniz hemen başlayalım. İlkten başlayalım. Burada benim indirdiğim bazı dosyalarım var. Hemen başlayalım. Böyle bir video var. Bu benim YouTube kanalımda var. Gidip izleyebilirsiniz. Böyle yazılarım var. Sorular. Yine yazılar, testler. Yazılar. Yine yazılar. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı fazla var. Şöyle alıştırmalarım var 2-3 tane. Böyle unutmayayım diye çiçek, yaprak, gövde, kökler var. Bunları her gün okuyorum ve aklıma çok iyi bir şekilde geliyor. Şöyle benim fotoğraflarım var. Küçüklük fotoğraflarım. Daha sonra burada sizlere hazırladığım videolar var. Bunlar gelecek videolar. Şu anda bunlara girmeyeceğim. Bunlar da benim denemelerim. Daha sonra böyle ekran görüntüsü aldığım fotoğraflar var. Malum eBay'e giriyorum. Daha sonra böyle ekran görüntüleri alıyorum. Şöyle çok tatlı bir panda var. Allah'ım. Daha sonra şöyle yapraklı bitkiler var. Şöyle geçelim bunları. Böyle D harfler var. Kalpler. Böyle pastalar var. Gördüğünüz gibi. Yine testler var. Bunları göstermeyeceğim. Daha sonra geçelim. Fen bilimleri yazısı, kalp. Daha sonra bunlar da benim aklımda kalması için testler vesaire. Böyle fotoğraflar var yine. Kitapların fotoğrafları bunlar da. Bir şeyden 15 tane var cidden. Böyle yine biyoçeşitlilik ve biyolojik çeşitlilik diğer adıyla onlar var. Yine aynı şekilde şöyle harita var işte. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlere galerimi tanıttım. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalıma da abone olursanız çok ama çok ama çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.